Aa, pati pati pizza.
Minnoş. Mini mini minnoş. Mini mini minnoş. Nida ne yapıyorsun?
Sana pizza yap. Bak burada çay. Burada.
Gördün mü kardeş? Abiş bize pizza yapıyor. Pişt, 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 pişt. Günaydın, günaydın. Nedim? Arkadaşlarına bir günaydın der misin? Biz yine bu saatte uyandık. Günaydın, uyumak yok. Yola devam. <laughs> Değil mi Yaz? Aa, yok yok yok. Bu aralar senin diş muhabbetin çok sıkıntılı olmaya başladı oğlum. Yiğit Ali arkadaşlarına günaydın der. Günaydın der misin aşkım?
Bakın. Size pizza yaptım.
Aa, teşekkür ederim.
Bak ona. O da pizza. Bu da pizza.
Bekle, ben orada yemeğe geleceğim o pizzaları.
O bu peynir.
Çakıdı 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 çak çak çak. Hoppa. Hani pizzalar?
Bak bu orada.
Hı hı.
Ama niye üstüne oturdun?
Bir şeyin üstüne oturmadım anneciğim. Evet hadi getir pizzaları yiyelim. Yew.
Bana bak. Bak bak.
Bak burada da iki tane var.
Bak. Bu pizza.
Hey kardeş, hey hey kardeş.
Bak bu. Bu peynir.
Günaydın arkadaşlar. Hoppa. Hop, al bakalım. Söyle günaydın de arkadaşlarına.
Mini minnoşum, sen bunu mu tuttun minnoşum? Aferin oğluma. Hmm. Koyamadı ağzına. Selam. Nasılsınız arkadaşlar? Söyle konuş anneciğim arkadaşlarına. Şaşkın.
Şaşkınsın.
Kardeşin sana bakıyor. Uş uş uş. Oh mini minnoş oğlum benim, mini minnoş. Kuşum. Ne oldu benim minik kuşuma? Ama atma. Kuş, uykun mu geldi? Ay, ah.
Bisikletim vardı.
Şşt, bisikletim bilmiyorum nerede. Şşt, evet, Yazcığımın uykusu gelmiş. Minik adamım. Minik adamım. Pişt, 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 pişt. Anneciğim. Oh, oh, oh. Ne oldu? Oh, agı. Agı yazı. Agı yazı. Pişt, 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 pişt. Bu, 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 bu. De, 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 de. Yaz bugünlerde çok huysuz. Bence diş muhabbetimiz de başlıyor değil mi anneciğim? Tamam, tamam. Oo, oo, oo. Hmm. Birazcık sohbet edelim. Evet Yiğit Ali'cim, arkadaşlarına gel sohbet et aşkım. Hayır değildim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni yayına girdik biz. Biz yeni geldik de yeni geldik. Biz, biz anneciğimle işimiz vardı bizim. Değil mi aşkım? Oh. Sen neden arkadaşlarınla sohbet etmiyorsun? Aç dedin, açtık. Aç dedin, açtık da aç dedik.
Arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsunuz?
Bakın benim büyük bisikletim var.
Bakın Yiğit Ali'nin bir büyük bisikleti var. Sizin bisikletiniz var mı?
Anne kapat arkadaşlar gittiler.
Oo. Yo, hepsi burada şu an. Sana cevap veriyorlar.
Seni minik kuş, seni minik kuş. Uykusu varmış bu minik kuşun ama uyuyamıyormuş. Neden acaba? Tamam gel. Gel miniğim. Oy benim minik kuşumun uykusu varmış.
Bu.
Dur dur parmağın acır yaz dur.
Bu.
Efendim anneciğim.
Arabalar zor olabilir.
Bakalım. Ay evet gel arkadaşlar ne yazıyor bakalım. Sakin ol sakin. Anne. Ay abi ne yapıyor Yazcığım? Abi bisiklet sürüyor. Evet abisine bakıyor ya. Şaşkın çocuk. Şaşkın bebek, tatlı bebek, ben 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 bal bebek bal. Arkadaşlar bu saatte nasıl uyandınız? Neden uyandınız? Hadi ben çocuklardan uyanıyorum. Yiğit Ali sizinle konuş konuşmak istiyor. Siz? Oh. Oh. Hmm, kalktık mı istiyorsun? Kalk. Hoppa. Nerede Yiğit Ali? Nerede? Nerede Yiğit Ali? Gel Yiğit Ali'cim seni istiyor. Hah. Burada Yiğit. Burada. Burada bak. Burada Yiğit gördün. Hah. Abisi. Hoppa. Hı. <laughs> Teşekkür ederiz. Ay ne güzel seviyor kardeşini minik oğlum. Konuş hadi kardeşim, günaydın, ne yapıyorsun de.
Kardeş.
Aa, konuşuyor Yazda.
Aynen öyle.
Evet tabii ki de aynı. Sadece onun eli biraz daha küçük.
Hı hı. Ben burayı vereyim mi?
Ver tabii ki de. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Seninle sohbet etmek istiyor anneciğim.
Popicik. Popicik.
Seninle sohbet etmek istiyor.
Popicik spor yap biraz.
<laughs> Duydunuz mu kardeş ne diyor? Tospik spor yap biraz.
Popicik biraz spor yap.
Çok kilolu benim tospiklerim. Tospiklerim çok mu kiloluymuş?
Popicik biraz spor yap.
Söyle tamam abiciğim yapacağım.
Tamam.
Ay, siz çok aşksınız ya.
Nasıl para?
Yeterli mi?
Buraya koyar mısın?
Yok şimdi değil değil. Biraz oturması gerekiyor. Biraz oturması da gerekiyor ya anneciğim. Uf, saçlarım çok uzadı ya arkadaş. Hı, al anneciğim.
Ee.
Onu ver, evet o daha güzel. O küçük. Al bakalım Yağız Aras. Söyle bana, söyle bakalım güzel kadın. Söyle bana nedir senin adın? Tokam nereye gitti yahu? Tokam kayboldu.
Hı?
Tokam kayboldu.
Nerede?
Saçlarım güzel olmuş mu? Beğendin mi saçlarımı?
Nerede toka?
Dur öyle dolaştırma dur. <laughs> Yere düştü bence. Bak bakayım yere.
Onu
Beğendin mi saçlarımı? Şu an saçlarımla oynuyor arkadaşlar.
şuranın içinde bir yerde olabilir.
Tokam içinde bir yerde değil ama. Hayır öyle yukarı kaldırma lütfen.
Bir yerde olabilir saçının önünde.
Ama yok. Bence buralara bir yere düştü ya. Yeni düştü tokam çünkü. Bakar mısınız bu tospikoma ne yapıyor tospikim? Hı.
Benimle
Hı.
biz, benim sürprizim var size.
Ne sürprizin var bana?
Benim sizin sürprizim var.
Ne sürprizin var bana merak ettim. Hadi göster. Hayır hayır Yazcığım saç yenmez. Al. Söylesene söyle bana güzel kadın. Söyle nedir bu arada senin adın? Hı. Götüremedin mi ağzına? Yorgun savaşçı. Hemen pes et. Hemen pes et. Birazcık kendin yapman lazım. Al bakalım. Oyun istiyorsun ama hazır oyun istiyorsun.
Hey hey.
Değil mi? Tutamadın mı? Hadi bir daha tut. Tutabilirsin. Al al. Aferin sana. Tuttu. Anneciğim arkadaşların seni görmüyorlar.
Hmm. Ne oldu anneciğim? Ne oldu aşkım? Senin uykun geldi, uykun. Ah, ah, ah.
Arkadaşlar, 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 arkadaş,
Sakin ol, sakin.
arkadaş, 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 arkadaş. Hmm. Anne, görebiliyor musun arkadaşları?
Efendim? Görebiliyorum evet. Ama çok yakına girmişsin. <laughs>
Böyle olur mu?
Bak Yiğido demişler sana. Kim o Yiğido diyen? Bilmiyorum, göremiyorum. Artık arkadaşlarını kapatalım mı?
Hı hı. Nasıl kapanıyor anne?
Nasıl mı kapanıyor?
Bana gösterir misin?
<laughs> Sen kapatmayı da mı öğreneceksin?
Anne, bana öğretir misin?
Efendim anneciğim. Bakayım. Ne yazmış arkadaşların sana?
Nasıl kapanıyor?
Aa, amca Yiğido yazmış sana. Söyle amca ne yapıyorsun? Amcan da yayındaymış. Konuş hadi amcayla. Önce biraz amcayla konuş, sonra kapatayım.
Amca,
Ne yapıyorsun amca de.
amca yapıyorsun?
Bakayım amcan cevap verdi mi sana?
Hadi kapatalım.
Kapatalım mı? Hadi o zaman görüşürüz de arkadaşlarına.
Hadi acıktım.
Acıktım. Tamam hadi gidip yemek.
Görüşürüz.
Tamam hadi yemek ye gidip. Hoşça kalın arkadaşlar.
Başka kalın.
Aferin.
Unutmayın bizi.
Aa, kapattım.